de miyorsun garanticisin korkuyorsun ah, ah sabredemiyorsun ah ah korku de ah, ah hissedemiyorsun, garanticisin korkuyorsun ah yaşamak değil esaret sanki Hal benim kendi seçimim sonuçta Güle seven dikenine dayanır yani Durumda kalbini danışacaksın Nelere kadar katlanacaksın O kadar aşkın varsa hemen gel Kalbinde karar yap vuracaksın Sabredemiyorsun A -a, Fark edemiyorsun A -a, Hissedemiyorsun Garanticisin Korkuyorsun A -a, Sabredemiyorsun Ah, fark edemiyorsun. Ah, hissedemiyorsun. Yaran gecesin, korkuyorsun. Ah, gerçeği gözden kaçıramıyor. Ah, geri doğru şaşırabiliyor.

Al kardeşimiz, al. Al. Biz İpek Hanım gazileri yardımlaşma ve dayanışma derneği olduk ya. Ay. <laughs> oh. Sağ ol Aslı ya. İpek, aşkından iki seksen yerlere yattın. Yalan mı? Aşklı maşlı konuşma, yersin yediğim. Tamam, tamam bir şey demiyorum. <laughs> Arkadaş Muhammed Ali'ye gönül vermişiz. Haberimiz yok ya. <laughs> Kız doğuştan şampiyon çıktı. Ortaokulda ders almıştım. Gıcık olduğum çocukları dövmek için. Yanlış kıza çaptın oğlum. Ya. Adres doğru. Tam da burası. Fazla konuşma. hadi Hayırdır hayat uzmanı pes mi ediyorsun? Ne münasebet. Ölmek var, dönmek yok. <laughs> Ama ben bunu içersem gerçekten öleceğim. İyi, hadi pes et o zaman. Edem. Ya kötü oldun için zaten. Ver şunu. Bir bırak. Günlerce senin diline düşeceğimi bununla içerim. Ya toparlanamayacaksın diyorum. Dinlesene beni. Ver hadi. Şimdi bakma gel. Maymun oldum burada. Maymun. <laughs> tamam, tamam, tamam. Bak ben pes ediyorum, tamam. Ben pes ediyorum. <laughs> sen onu da sonra kafa baka karsın. Söz hiçbir şey söylemeyeceğim sana. Ne sormak istiyorsan sor. Hadi sor. Hı. <laughs> <laughs> Hazırlıksız yakalandım. Düşün, zamanımız var. O zaman ben düşüneyim. Şey yapayım ben ya da... ...ben biraz hava alayım. Ben de biraz yürüyeyim. Biraz nefes alayım. Nefes alayım ben biraz şey yapayım. Ay ne bileyim işte. Hop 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 hop. <laughs> Bırak. Ben kendimi yürüyebilirim. Sus kendimi düşebilirim demek istedin herhalde. Öyle mi dedim? Öyle dedi. Hayır demedim. Ne diyemeyecek kadar şeyim. Merak etme. Bırak. Bırakıyorum o zaman. Bırakayım. Pes. Pes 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 şu an bile iddia düşünüyorsun pes. Hadi sor bakalım. Ama karşı ne hissediyorsun? Senden çok hoşlanıyorum hayatım. Allah mı? Allah. bunu daha sonra ve daha ayık bir halde konuşmayı tercih ederim. Tamam. Son bir şey Hadi iste bakalım. Beni sakın bırak onu Benim daha iyi bir var. Hı. Sen hiç gitme. Geldim. Günaydın. Burada ne olduğunu bana açıklayabilir misin lütfen? Nasıl yani? Hatırlamıyor musun? Hatırlamam gereken bir şey mi geçti bizim aramızda? Yok yani istemiyorsan hatırlamazsın tabii de. Unutmaman hoşuma giderdi. Kim acaba? Bilmiyorum ki. Anlarız şimdi.